YouTube'da yayınladığımız Sağlık Olsun adlı kanalımızdan tekrar merhabalar. Yepyeni bir konu ve konukla sizlerle birlikteyiz. Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Ahmet Yalçın. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Önce zaman ayırdınız. Bizim için çok kıymetli bunlar. Ee, istiyoruz ki kanalımızda sevgili e, takipçilerimiz e, merak ettiği konularla ilgili önce bir bilgi sahibi, gerçek hani gerçek bilen kişiden e, bilgi sahibi olsun. Sonra uygun olduğu, yani gitmesi gerektiği zamanda da e, hekime gitsin. E, bu sebeple e, konu konu belirleyerek hekim, e, sizin gibi hekimlerle görüşüyoruz. Şimdi de bu akıllı lens, çünkü ben kendi e, kendim için de düşündüm, biliyorsunuz size gelmiştim.
Evet.
E, ancak bunun için de bir hani koşullar gerekiyor. Onu konuşacağız sizlerle ama e, bu akıllı lens önce bir tanımlar mısınız? Nedir acaba akıllı lens?
Öncelikle lensin ne demek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Lens gözüm, gözümüzün içerisinde normalde doğal olarak bulunan bir e, yapı, dokudur. E, görebilmemiz için gözün içerisindeki lensin fonksiyonu çok önemli. Çünkü yaklaşık olarak on on bir numara gözlük ihtiyacının ortadan kalkması ancak lensin varlığıyla söz konusu olabilmektedir. Burada göstersem daha iyi izah etmiş olacağım. Gözümüzün göz küresinin içerisinde, göz bebeğinin hemen arkasında gözün çeperlerine yapışık olarak duran bu şekilde oval yapıda bir lensimiz vardır. Bu lens sayesinde yakına bakarken lensin şişmesi sayesinde yakını görüyoruz. Uzağa bakarken yine adaptasyon mekanizmasıyla uzağı görmemiz söz konusu olabilmektedir. Bu akıllı lens dediğimiz lensler ise katarakt ameliyatı sırasında gözün içerisindeki bu doğal olan lensin çıkarılmasından sonra gözün içerisine bu akıllı lens dediğimiz lensleri koymaktayız. Ee, akıllı tabirinin kullanılması daha önceki takılan lenslerde sadece uzağa ayarlı olarak yapılıyordu. Sadece uzağı görüyorduk. Gözün içerisine takılmış olan lensler e, uzağı gördüğü için yakına gözlük ihtiyacı doğmaktaydı. Şimdi bu akıllı lens olarak ifade edilen çok odaklı lenslerde ise hem yakını hem uzağı görmemiz söz konusu olabilmektedir. İlk başlangıçta multifokal, yani iki odaklı lensler daha revaçtaydı. Trifokal dediğimiz yakın, orta ve uzak mesafeyi gören lensler henüz icat edilmemişti. Son birkaç yıldır trifokal lensler daha ön plana çıktı. Çünkü insan sadece okuma seviyesinde değil, aynı zamanda bilgisayar seviyesinde, yani altmış yetmiş santimlik mesafeyi de görmesi gerekiyor yakına bakarken.
O nedenle de trifokal lensler daha ön plana çıktı. Onu kullanıyoruz.
Tedavisi nasıl yapılıyor?
Bildiğimiz katarak ameliyatı gibi uygulanmaktadır. Katarak ameliyatında lokal anestezi altında ameliyathane temiz steril koşullarda sadece göz uyuşturularak kornea dediğimiz gözün saydam tabakasından iki üç milimetrelik bir kesi yapılarak gözün içine giriliyor ve katarak alındıktan sonra katarağı aldığımız yerde bir yuva kalıyor. Kapsül diyoruz biz ona. O kapsülün içerisine mercek yerleştiriliyor ve böylelikle normal katarak ameliyatı gibi akıllı lensi de göz içine koyabilmekteyiz. Ama illaki katarak olacak diye bir kural yok. kırk yaşının üzerinde yakın uzak gözlük ihtiyacı olanlarda, gözlük takmak istemeyenlerde clear lens ekstraksiyonu dediğimiz, yani saydam lensi de çıkarıp gözün içerisine dışarıdan bu akıllı lens dediğimiz mercekleri yerleştirebilmekteyiz. Hayatın konforunu, hayat, hayat kalitemizi arttıran bir şey. Ee, bazı insanlarda e, maalesef takılamıyor. Bu özellikle göz tansiyonu ilerlemiş aşamalarda olanlarda ya da şekere bağlı gözün arkasında hasar olanlarda, retinasında problem olanlarda, yani retina sarı nokta hastalığı dediğimiz bir takım hastalıklarda e, akıllı lens takılması göz için e, bu gibi hastalarda uygun olmamaktadır. E, bu onun dışında pilotlarda, yani çok hassas görme gerektiren durumlarda ya da e, uzun yol sürücüleri, şoförlerinde, yani gece özellikle araç kullananlarda akıllı lens takılması pek uygun olmamaktadır. Onlar için e, monofokal dediğimiz, yani tek odaklı merceklerin takılması daha doğru olmaktadır. Yani ameliyatın süresi ameliyatın süresi çoğunlukla kısa olmaktadır.
Yatması gerekiyor mu mesela?
Yani on on beş dakika içerisinde fako dediğimiz yöntemle e, ultrasonik enerji kullanılarak yapılmaktadır. E, hastanın hazırlık aşaması vardır. Optik biyometri dediğimiz özel cihazlarla öncelikle gözün içerisine ameliyat sonrasında takılacak olan akıllı lensin ölçümünün alınması gerekir. Ama çok vakit alan bir şey değil yani. Önce bir hazırlık yapıyoruz, sonra ilgili lensin siparişi yapılması gerekiyor. Bir, bir hafta içerisinde çoğunlukla e, hazırlık aşamaları bitiyor. Ameliyat da aynı gün içerisinde yapılıp günübirlik işlemlerle hasta evine gönderiliyor. Yani ameliyat yapıyoruz, bir iki saat sonra evine gönderiyoruz.
Yatması gerekmiyor.
Yatması gerekmiyor.
Muhtemelen her hastalıkta olduğu gibi, her branşta olduğu gibi erken tanı ve tedavinin de önemine siz de vurgu yapıyorsunuz her zaman. Bu anlamda da önemli değil mi? Hani doğru zamanda müracaat etmek gerekiyor.
E, doğru zamanda, doğru kişiye, doğru koşullarda yapılması gerekiyor açıkçası. Yani her hastaya, yani her talep eden hastaya ben akıllı lensin uygun olmadığını söylüyorum. Biraz önceki söylediğim gerekçelerle. Yani retinasında bir sorun varsa ya da eşlik eden başka hastalıklar varsa ya da çok hassas görme gerektiren durumlarda biz tercih etmiyoruz. Ölçümlerin öncelikli olarak doğru yapılması önemli. Bir de Bazen bu akıllı lens takarken aynı zamanda astigmatın da düzeltilmesi gerekiyor. Bu da e, yani bu konuda biraz daha deneyimli doktorlar tarafından yapılmasının uygun olacağı anlamına geliyor.
Evet, çok teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee,
Değerli vaktinizi ayırdınız bizim için.
sağ olun. Ee, şimdi bizim takipçilerimiz e, videoyu izledikten sonra hemen videonun altındaki e, yorum e, alanına yorumlarını yapıyorlar. E, tekrar aynı konu ya da başka bir konuyla ilgili e, merak ettiği sorular varsa oraya yazıyorlar. Biz onları topluyoruz. Daha sonra tekrar ihtiyaç duyduğumuzda sizi rahatsız edebiliriz. E, Teşekkür ediyorum.
Elbette her zaman konuşabiliriz bu konuda.
Çok teşekkür ederim bize zaman, zaman ayırdınız ve bizi izlediniz. Bir sonraki konu ve konukla Sağlık Olsun da sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.